Kayınvalidemiz annesine çok teşekkür için ona bir hediyesi var.
Bir kayınvalide kızını çok güzel yetiştirdiği için gelinin annesine altın bilezik taktı.
Kayınvalidemiz annesine çok teşekkür için ona bir hediyesi var. Gelinimizin annesine küçük bir hediyesi var e, kayınvalidemizin. Kocaman alkışlar kendisine gelsin. Bu teşekkür hediyesi. Evet.
Bu anlamlı hediye töreninde duygusal anlar yaşandı. Kayınvalide gelininin annesine şunları söyledi.
Kocaman alkışlar kendisine gelsin. Bu teşekkür hediyesi.
Böylesine güzel bir evlat yetiştirdiğiniz için size minnettarız. Bu altın bileziği kızınızın bize kattığı mutluluğun bir sembolü olarak kabul edin. Bu özel an aileler arasında büyük bir sevinç ve duygusal bağ oluşturdu.
Kayınvalidemiz annesine çok teşekkür için ona bir hediyesi var. Gelinimizin annesine küçük bir hediyesi var e, kayınvalidemizin. Kocaman alkışlar kendisine gelsin. Bu teşekkür hediyesi. Evet.
Gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.